Şeytan diyor ki yanana şuna, adını anmasak.
Ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, süt.
Videomuza geçmeden önce bu videolar için saatlerce uğraşıyoruz ve sizlerden sadece bu videoya like bekleyip hala kanalıma abone değilseniz de 180 bin abone ulaşmamız için ve bu roleplaylerden ilk önce haberdar olmanız için kanalıma abone olup bildirimler butonuna tümünü seçmenizi rica ediyorum. Şimdi roleplay'imize geçelim.
Ya baba, arkadaşımın yanında beni bildiğin rezil ediyorsun. 30 saattir yemek yapacağım diye bize bir şeyler getirdin. Ya bize az önce 10 günlük kalma pizzanı yemeği teklif ettin ya baba. Ya yemek getirsene ya, bu kadar mı bizim durumumuz kötü?
Ya oğlum ya biz çok kötüyüz ya, durumumuz çok kötü ya.
Ya baba tamam ağlama, beni de ağlatacaksın. Ya baba tamam ama gerçekten bizim paramız nasıl bitti ki bu kadar ya? Hani zengindik biz, her şeyimiz vardı öyle diyordun bana. Nasıl bitti ki bu para?
Kanka benim babam dedi ki senin baban malmış, her şeye para harcıyormuş.
Bana ne diyorsun sen ya? Beni de vardın ya.
Ya baba ne dediğini anlaşılmıyor ki. <laughs> Babam bize şaka yapıyor kesin ya. Hadi baba gel, Rüstem Mobil'le bizi gel bir oyuncak almaya gönder. Ne dersin baba?
Ha, Rüstem Mobil mi? Etme. Rüstem Mobil deme bana. Rüstem deme bana. Rüstem Mobil'im.
Ana babam gitti galiba, oyuncak alacağız kanka, gel gel kanka gel. Baba baba nereye gittin baba? Oyun öyle. <coughs> Bu ne baba ya? Ya baba bıktım senden ya. Her şeyi bozmak diye üstüne yok. Arabanın tekerleğini nasıl çıkarabildin baba? Açıkla bana, açıkla. Ya baba bıktım senden ya. Kanka gel şu zengin amcanın evine gidelim. Belki bizi doyurur. Ya yemin ederim karnım kurul kurul kuruluyor ya. Ana Doritos yiyen bir adam. Ne arıyor lan bu burada? Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Efendim ne oldu?
Abi bir şey olmadı ki. Bu amca bizim komşumuz. Onun yanına geldik işte. Hadi görüşürüz. Amca. Amca nasılsın amca? Amca. Amca merhaba. Amca yemin ederim rahatına çok iyi düşkünsün ha. Nasılsın amca?
Aleykümselam aleykümselam da sen kimden izin alıp geldin buraya? Rüstem'in haberi var mı?
Valla benim babamı söyleyince ağzın tir tir titriyor, yoksa benim babam da mı mafya? Benim babamdan da mı korkuyorsun amca?
Ne dedin lan sen bana bücür? Rüstem kim lan?
O daha çocuk, ne dediğini bilmiyor aşkım, sakin ol.
Özür dilerim amca yanlış bir şey söylediysem. Amca benim senden bir ricam var. Elini öpeyim amca, elini ayağını öpeyim, bana bir yardım et amca. Benim babamın gerçekten durumu çok kötü. Az önce var ya yemin ederim arabanın tekerlekleri fırlamıştı. Arabadan duman çıkıyordu. Evde bana 10 günlük pizza yedirmeye çalışıyordu. Tabii yedim ama bir tane dilime kaldı tabii kankam, yemedim. Yani beni evlatlık alır mısın lütfen? Ben Rüstem'in artık babam olmasını istemiyorum. Bana bakamıyor.
Tamam, seni evlatlık alıyorum artık. Sen benim evladım. Bu kim? Dilenci mi bu? Ya korumalar almayın şöyle insanları içeri ya.
Tamam patron, özür dilerim. Ya bir an gelince bu Rüstem abinin çocuğuyla birlikte gelince ben arkadaşı sandım. Çok özür dilerim patron, bir daha olmaz, lütfen kafamı sıkma. Çık dışarı sana, çık.
Kanka kusura bakma ya. Seni evlatlık aldıramadık. Ne yapalım senden başka bir gün artık. Ben ne yapayım şimdi amca? Yani istediğim gibi gezinebilir miyim evde? Ne yapabilirim?
Çocuğum istediğin gibi gez. Ev senin evin artık.
İstediğim oyuncağı sipariş edebilir miyim? Alabilir miyim? Lütfen söyle bana. Lütfen amca, baba söyleyebilir miyim?
Tabii ki de söyleyebilirsin oğlum. İstediğin kadar alabilirsin. Hiçbir şey olmaz.
Merhaba hizmetçi abla. Ya vallahi kusura bakma ama ben bu evi yemin ederim pislik götüreceğim. Sen artık temizlersin, ne yapalım? Vallahi ben bu duşa atlarım ha. Ne diyorsun abla? Atlayayım mı? Yuhuu! Vallahi yemin ederim mis gibi. Oh. Böyle fikir diyor fikir diyor bayağı iyi ya, yemin ederim çok hoşuma gitti. Ha, ışığı da ayarlanıyor. Vay, beyaz yapalım. Ya beyazı beğenmedim. Mor, yeşil, kırmızı. Yeşil daha iyi. Benim bu mafya en çok yeşili seviyor. Ona çok yakışır. Vallahi oh be. Bizim evde baba benim eski evimde sıcak duş bile yoktu. Babam beni soğuk suyla yıkıyordu. Çok zorluklarla yaşadım ben.
Vah oğlum vah vah. Gel seni ben bir gezdireyim ben ha. İster misin?
Ya yok burada hayat var baba ya, ben istediğim gibi takılacağım burada. Şuraya bak. Bizim evin 3 katı 3. Vallahi buranın dışı bile güzel ya ama ben burada duşa girmem. Daha güzel aktiviteler var. Vay, burası neresi? Buradan mı atlanıyor? Wow, bayağı iyi. Bakayım başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Buradan gidelim hemen. Yukarı kata çıkalım. Yemin ederim mis gibi bir ev burası ve çok hoşuma gitti. Vay, ben burada yatacağım burada. Abi çok güzel ama yüzümü kapatıyor. <laughs> Nefes alamadım burada, neyse. Bakayım. Bu Doritos adam hala burada, ne yapıyor ya, anlamadım ben de.
Evet beyefendi, ihbar ettiniz. Sorun neydi?
Benim çocuk kaçırıldı herhalde. Şu malikaneye gitti bir de geri gelmedi ya. Onu bulun lütfen, ne olursunuz ya.
Rüstem amca, Rüstem amca, senin çocuğu evlatlık edindiler.
Ne? Benim çocuğa evlatlık bir şey demişler. Kimdi onun namussuz, hemen söyle bana.
Yan malikanedeki mafya Onur abi.
Hey! Ya yerdeki mafya mı? Aa, Onur abi sendirelim yani, ne yapalım ya, öyle gitti.
Beyefendi, mafya falan tanımaz bu devlet. Kim olduğunu söyleyin, hemen alalım gelelim çocuğunuzu.
Aa, şuradaki siyah evdeki kısa boylu tavşan kulaklı çocuk benimki.
Ben gerekenleri halledeceğim. Akşama doğru çocuğunuzu kurtaracağız ve size teslim edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Eller havaya, donlar aşağı çocuklar. İhbar var burada.
Ay baba bu ne? Baba neden polis geldi baba? Baba yemin ederim galiba. Ay hizmetçi abla dur abla dur, senin arkana saklanayım. Bu ne böyle, ben silahtan korkarım.
Çocuk kaçırmaktan suçlusunuz. Çabuk adliyeye gidiyoruz.
Ne adliyesi lan? Sen beni neyle suçluyorsun he?
Aa, ulan çocuk kurtaracaktık, canımızdan olduk yine.
Ay ya baba ne yaptın öyle ya? Ya baba o polis polis. Onun ardı kesilmez şimdi. Ya baba yemin ederim. Ya siz de indirin lan elinizi aşağı. İndirin lan. İndir. Anla şu cesedi buradan görmek istemiyorum. Sırtlayın şunu çabuk. İçeri gir. Sırtla. Ya ne bileyim bir yere fırlat onu ya. Ya baba Allah aşkına böyle olur mu bu iş? Ya adam kimi sordu ki?
Hıyar ağası seni sordu seni. Sen artık benim çocuğumsun. Buradan çıkamazsın.
Baba ben yukarıda uyumak istiyorum. Bu kandırdıklarımı gördüklerim çok fazlaydı. Ya ben keşke babamı bırakmasaydım. Ama hala babamı kurtarabilirim. Tam da denk geldim.
Bir dakika, acaba açık açık. Kasa açık. Paraları alabilirim. Bakayım. Vallahi bayağı para var burada. Yemin ederim şu paralara bak ya. Tamam şimdi değil. Gece vakti yapmam lazım bunu. Babam umarım olayların farkına varmaz. Hala beni fark etmemiştir umarım. Neyse benim bir yerde saklanmam lazım. Babamın dikkatini çekmemeliyim. Parasını çalıp kaçacağım buradan.
Bey ne oluyor bey, deprem mi oluyor?
Ne bu ses lan? Bu çocuk mu horluyor, aslan mı kükrüyor belli değil.
Ay kesin deprem oluyor.
Hanım gel buraya ya. Allah Allah.
Aha işte yemin ederim tam da fırsatı. Galiba evden çıktılar, kapı sesleri geldi. Horlama taklidi galiba işe yaradı. Küçücük küçücük horlar mı ben Allah aşkına? Sanki aslanım ya. Ama aslan gibi babadan geldim. Neyse hemen gidelim bakalım. Kasayı aç, kasayı aç, kasayı aç. Paraları al, paraları al. Tamam biraz daha yükle, biraz daha yükle, biraz daha. Tam güzel gibi. Üstünü de kapatırsak dışarıya çıkıyoruz ya. Hemen hallederiz işimizi yani. Tamam üstünü de kapattık. Bence çıkabiliriz artık değil mi? Çıkalım ya çıkalım. Vallahi vakti geldi artık. Bakayım hemen buradan farklı bir yerden çıkış yok mu bu evde ya? Merhaba hizmetçi abla. Babamlar dışarı mı çıktı? He tamam ben elbiselerimi aldım. Arkadaşımla kalacağım da babam izin vermişti zaten. Babam gelir sonra haber verirsin, tamam mı? Tamam görüşürüz. Görüşürüz hadi görüşürüz. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin de. Aman yarabbi. Babamlar orada gitmemişler.
Ulan çocuğumu kurtaracağım. Uy, kusura bakma kardeşim ya.
Yine mi sen lan?
Ulan yine benim lan. Ha, ne olacak? Çocuğumu geri al lan.
Vermiyorum lan çocuğuna. Ne yapacaksın? Beni mi vuracaksın? Vursana lan erkek.
Yo ben öylesine gel dedim ya. Oyuncak silah sana vereyim diye işte bunları da yolda buldum. Ne yapayım işte ben de gideyim bari.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Alın lan bunu içeri.
Aha yeminle babamı kaçırıyorlar, babamı kaçıyor. Baba dur baba, beni al baba. Ya baba aa! Baba ya bak bak baba görüyor musun ne kadar terbiyesizlik yapıyorlar. Baba tamam sakin ol baba, sıkmayın. Baba Rüstem Mobil'e bak, modifiye yapılmış <laughs> yemin ederim. Nasıl drift çekiyor. Ana tüm mermileri de engelledi, bak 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 bak. Ya baba vallahi bayağı yeteneklisin ha. Ya baba benim kulağım ağrıdı, durun artık. Ben bir gideyim mi, bir topuk yapayım neyse. Efendim baba ne oldu, neden baktın bana öyle?
Nereye lan sen?
Ben en iyisi kaçayım. Baba baba kurtarma operasyonu çabuk. Hadi tamam baba dur. Hadi gidelim baba. Baba çabuk gidelim baba. Yoksa yemin ederim bizi şişecekler baba. Tüm paraları aldım baba. Kurtulduk. Kurtulduk, çabuk söyle. Çabuk kaç çabuk. Ya yemin ederim baba ne zorlu bir gündü ya. Vallahi ama iyi taktik tuttu. Görüyor musun bak artık arabayı da bir... Baba dur dur midem bulandı ya. Midem bulandı, tamam yürüyerek gideriz ya. Yürüyerek yemin ederim daha hızlı gideriz. Gel gel çabuk. Adamlar gelmeden kaçmamız lazım. Kanka sen ne arıyorsun burada ya? Çık şöyle çık çık bir daha görmeyeyim seni. Yemin ederim baba bunları neden eve alıyorsun yanımıza ya? Virüs gibiden yemin ederim. Gel gel baba gidelim çabuk. Gelmeden onlara gidelim. Bak mafyalar gelecek şimdi bizi takip edecek. Vallahi derde gerek yok.
Hatta baba yurt dışına kaçalım. Gel baba yurt dışına kaçalım. Hemen buradan uzaklaşalım. Bir daha bu insanları görmek istemiyorum ben. Elimde var ya öyle paralar var ki adamın ödülünü bile çaldım baba. En iyi baba ödülü olarak sana veriyorum bunu.
Vay benim tosunum. Adam bulmuş da bana ödül veriyormuş.
Ya baba biz de öyle bir adamız. Gel gel çabuk gidelim çabuk. Şimdi jet kalkar. Nereden giriyoruz ki buna? Üf, 30 saat dolanacak mıyız ya? Tersten gelmişiz. Neyse bakayım buradan atlayabiliyoruz mu? Hı? Yok atlayamıyoruz baba. Gel gel hemen içeriden gireceğiz. Baba polis geldi baba. Çabuk ol çabuk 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 gitmemiz lazım hemen. Buradan kaçmamız lazım. Oh tamam. Tamam rahat bir şey çekebiliriz. Rahat bir uyku çekebiliriz baba. Bu yorgunluk bana çok geldi ya. Vay gökyüzü de gerçekten çok güzelmiş baba fark ettin mi? Oh be. Ne var burada bakayım? Pilot nerede burada? Ben pilot olabilirim. Gel gel baba yana da sen geç yana da sen geç. Ha, sürelim mi ne yapalım baba? Baba yapma. Baba yapma. Aman yarabbi. Baba. Baba sallanıyor buralar baba. Baba acil durum verildi. Baba çabuk kaçalım. Baba galiba buradan kaçıyoruz. Baba ya baba Allah belanı vermesin senin ya. Yine bizi derde soktun. Ah, iyi ki paraşütü açabildim. Ya baba neden orayı parçalıyorsun ya? Hayır hayır orası değil orası değil orası mafyanın evi. Ben en iyisi polis karakolunun üstüne ineyim yani. Hop selamünaleyküm. Ay, tamam tamam iyiyim biraz yüzüm sürttü ama. Ha baba oh, hoş geldin baba gel gel baba aşağı inelim çabuk. Tamam burada kimse yok. Selamünaleyküm selamünaleyküm. Bir öylesine bir paraşüt atlama yaptık da yanlışlıkla buraya denk geldik. Kusura bakmayın komiserim biz en iyisi kaçalım buradan.
Bence kaçmayı başardık ve zengin olduk. Eğer böyle güzel roleplaylerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videomuzu beğenmeyi, ki en az bu videoyu isterden 2000 like bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimden bulunan tümünü seçmenizi ve beni 180 bin aboneye ulaştırmanızı rica ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.